Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu hafta Loji Yansımalar'da hayatımıza yön veren, bize ilham olan kadınlarımızdan bir yenisiyle sizlerle baş başayız. Bu hafta Önder İthalat, İhracat, Nakliyat, Karayolu Yönetmeni Ayla Ördek. Ayla Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Recep Bey, hoş bulduk.
Dilerim iyisinizdir.
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok mersi. Öncelikle ben küçük bir girizgah yapıp sonra sevgili partnerim Dilek'e sözü bırakmak istiyorum. Dilek Hanım'a sözü bırakmak istiyorum. Öncelikle tekrardan çok büyük geçmiş olsun. Şu an deprem bölgesindesiniz. Bizler uzaktan görüyoruz. Tabii ki geldik, gördük, yaşadık, teneffüs ettik. Ama oradaki yaşanılan gibi değil ama dünya yaşamaya devam ediyor. Dünya döndükçe yani bu depremler ya da bu afetler olacaktır. İnşallah en kısa zamanda maalesef acı kayıplarla birlikte en kısa zamanda en azından yaşayan, hayatını sürdüren siz ve sizin gibi binlerce insan en kısa zamanda kaldığı yerden hayatına devam eder temennisini iletmek istiyorum. Ölenlere Rabbim gani gani rahmet eylesin, kalanlara da sabırlar versin ve mutlaka hala yaralarımız, yaralılarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben müsaadenizle sözü Dilek Hanım'a bırakıyorum.
Merhabalar Loji TV dostları. Ayla Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi haftalar olsun.
Hoş bulduk. Dilek Hanım, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sizin gibi öncü ve ilham veren bir konuğumuz olduğu için çok mutluyuz. Sizi yakından tanımak istiyoruz. Ayla Hanım kimdir? Kariyeri nasıldır? Bize kendinizden bahseder misiniz? Gençler sizden ilham veren hikayenizi duymak istiyor.
Öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir şeye vesile olduğunuz için. İlham olabilirsek ne mutlu. Çok büyük bir gurur kaynağı olur bizim için. Ben Hatay, Antakya doğumluyum. Orta ve lise öğrenimimi Hatay'da tamamladım. Daha sonra Mersin Üniversitesi Türkçe öğretmenliği ile lisans eğitimimi tamamladım. Şu anda da Beykoz Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Yüksek Lisans eğitimine devam ediyorum. Depremden dolayı maalesef ara vermek zorunda kaldım. Ama sektörel tüm eğitimler, tüm konferanslar gibi şeylerde aktifim, aktif rol alıyorum. Bu şekilde eğitime ve öğrenmeye devam ediyorum diyebilirim.
Türkçe öğretmenliğinden uluslararası ticaret ve lojistiğe geçişteki motivasyonunuz ne oldu? Bu iki farklı sektör arasında eğitimlerinizde nasıl bir bağ kurabildiniz?
Şöyle, ya tamamen yani öğretmenlik yaptım bir süre. Çok da severek yaptım. Bir süre işsiz kaldığım dönemde kendi aile şirketimizde zaman geçirmek için ofiste takıldığım zamanlardan sonra bu sektöre girdim. Zaten bu sektöre giren bir daha çıkamıyor. Sektörde olan herkes ne kadar işi bırakacağım dese de <laughs> kimi tanıdıysam işi bırakacağım diyor ama daha şu ana kadar bırakanı görmedim. Güzel bir sektör. Benim aslında çok yabancı olduğum bir sektör değil. Ailemin yıllarca yaptığı bir meslek. Kulak aşinalığım vardı. Bir şeyler oluyor, bir yerlere bir araçlar gidiyor, geliyor. Ama işin nasıl yürüdüğünü bilmiyordum. Buradaki şirketlerin yapısı aslında tamamen aile yapısında olan şirketler. Geleneksel yolla kurulmuş, aile bireylerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş yapılar. Ben kendi öğretmenlik mesleğimden olsa gerek öğrenmeyi ve öğrenmeye açık olmayı çok seviyorum. Bir şirket var, geleneksel yolla kurulmuş. Bunu bir akademik olarak altını doldurmak isterim. Çünkü yani maalesef ki çok erkek egemen bir sektör. Meslekler arasında çok fark var. Üstelik aile yapılanmasının içerisinde kurucunun ve kurucuların çocukları, işte kuzenleri arasındaki güç savaşında kadın olarak kendinizi var etmek için iki kat çabalamak zorundasınız. Şimdi bu nedenle kendimi geliştirmek için yüksek lisans, eğitim ya da sektörde var olabilmek adına bir sürü şey yapmaya çabaladım. Sadece ben değil, Hatay'da, bence Hatay'da çünkü böyle bir yapılanma var. Hatay'daki kadın çalışanları arttı. Ancak maalesef ki bunlar daha yönetici olarak değil, finans, ön muhasebe gibi departmanlarda varlar. Çünkü söylediğim gibi kurucunun ve kurucunun aile bireylerinin ortak olarak kendi arasındaki güç savaşlarında, erkekler arasındaki güç savaşlarında biz neredeyiz derseniz hiç yokuz.
Maalesef ki. O yüzden var olmak adına iki kat çalışıyorsunuz. Çünkü bu meslek burada maalesef babadan oğula, babadan erkek kuzene geçen bir meslek olarak tanımlanmaktadır. Şimdi burada 482 tane L2 firması var. Benim kurucu kadın tanıdığım, yani bu konuda çevremde hiç kimse yok. Umarım vardır. Umarım ben tanımıyorumdur. Kurucu olmasa bile yönetici olsa da birilerinin yanında, birilerinden emir alarak, birilerinden teyit alarak bir şeyleri yapmaya çalışan kadınlar var. Evet, sayılarımız biraz daha arttı ama dediğim gibi istenilen noktada değiliz. İstenilen yönetimde var olamadık. O nedenle bu noktada kendimizi geliştirmek, kendimizi var etmek için bu şeyler beni motive etti.
Evet, çok güzel açıkladınız. Evet, çok güzel açıkladınız. Peki ben merak ediyorum. Aldığınız eğitimler arasında yer alan yaşam koçluğu ve bilinçli farkındalık gibi konular iş dünyasındaki kariyerinizi nasıl etkiledi? Bu konulardaki deneyimleriniz iş yaşamınızda nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi işin fıtratı gereği çok sürekli bir sorun, bir kaosun içerisinde buluyoruz kendimizi. Bu eğitimler benim bireysel olarak, kişisel olarak da kendimi geliştirmem, öz farkındalığımı, zaman yönetimimi, problem çözme noktasında nasıl kendimi yönetmem gerektiğini farkında olmam adına benim için bir çözüm oldu. Çünkü ne kadar toplumsal bir varlık olsak da insanın önce kendi özünde kendinin farkına vardıktan sonra toplumla sağlıklı bir iletişim kurabilir. Toplumla ve iş hayatında daha fazla ilişkilerimin ve iş yönetimindeki yeterliliğin ve becerikliliğinin artması için bu noktada çok da keyif alarak bu eğitimlerin kendi iş hayatımda da çok bana iyi geldiğini hissettim. Dediğim gibi öğrenmeyi seven biriyim. Sürekli bir eğitimin içerisindeyim. Bu kişisel gelişim olabilir, mesleki olabilir. Benle alakalı olmayan ama meslekte bana bir şeyler katabilecek, rol model olabilecek tüm STK ve oluşumlarda olmaya çalışıyorum. Şu ana kadar bunların çok güzel geri dönüşlerini aldım uzun vadede. O nedenle kişisel gelişim bence her zaman herkesin de alması gereken ve bence toplumsal olarak kendimize görev edinmemiz gereken becerilerdir.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Peki sizin Küçük Dokunuşlar adlı bir sosyal projeniz var. Bunu bize daha ayrıntılı, detaylı anlatabilir misiniz? Nasıl bir projedir?
Evet, benim bağlı bulunduğum bir STK. Orada depremde bana ilk ulaşmaya çalışan ve depremin 3. günü kimse gelmemişken evimin önüne kadar gelen dernek arkadaşlarım diyeyim, abimiz Mikail abinin aslında bir fikriydi. Şimdi çadırlardan konteynerlara geçmeye başladık ve burada her değişim yeni ihtiyaçları doğurdu. İstanbul'da onların bir halı üretim tesisleri var. Konteynerlara insanlar geçtikten sonra orada bir halı ihtiyaçlarını, küçük küçük halıların, onların ihtiyaçlarını gidereceklerini düşündüm. Bir kısmını satışa açtık. Diğer ihtiyaçlarını karşılamak için çok da güzel geri dönüşler oldu. Çok geri dönüşler oldu. Çok güzel insanlarla o noktada bende şu oluştu. Benim de çok fazla acım vardı, çok fazla yaralarım vardı. Onlarla beraber iyileştim. Onların yanına gidip o halıları vermek. Bunların maddiyatla hiçbir alakası yok. Onlarla sarılmak, kucaklaşmak. Bunlar bende bu süreci, bu travmayı atlatmakta çok ciddi iyileştirici bir etken oldu. Uzun süre bu halıları konteynerlara dağıttık. Konteynerlardan sonra halıların bir kısmını satışa sunduk. Oradan gelen gelirlerle de onlara erzak yardımı yaptık, kıyafet yardımı yaptık, çocuklara kıyafetler aldık. Halen sahada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yettiğimiz kadar. En azından o insanlarda halen bizi unutmayan, yanımızda olan kişiler var. Yalnız değiliz duygusu var. Bu noktada sosyal sorumluluk projelerinin çok değerli ve önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Tekrardan hani acınızı paylaşıyoruz. Hani çok üzücü günler bunlar. Peki bu sizin bağlı olduğunuz STK'lar var. İşte CLT, VİLAT, UTİKAD, UND gibi. Burada elde ettiğiniz deneyimleriniz, sizin şu anda faaliyet gösterdiğiniz sektöre nasıl bir katkısı oldu veya işlerinize nasıl bir katkısı oldu? Neler yapıyorsunuz bu alanlarda?
Bu STK'lar benim için çok değerli gerçekten de. Konu yine belki depreme gelecek ama buraya ilk gelen kişiler STK'lar oldu. Depremin ikinci günü CLT Başkanı Berna Akyıldız hanımefendi bana ulaşmaya çalıştı. Çünkü burada benimle beraber tüm ailem enkaz altında kalabilirdi. Yani biz birbirimizi kurtaramayabilirdik. O zaman şunu hissettim.
Benim yanımda birileri var bana ulaşmaya çalışan. Ben enkaz altında kalsaydım beni aramaya gelecek birileri vardı. Bu STK'nın da üstünde, dernekçiliğin de üstünde inanılmaz güzel bir duygu. Onlarla aramda bir kere sadece yeni üyeleriydim. Bir kere yüz yüze toplanma fırsatımız oldu. Ancak o kadar çok destek oldular ki Vilat, CLT. Kadınlar bu konuda daha iyi organize olabiliyorlar. Öyle söyleyebilirim. Burada ne kadar lojistikçi olsanız da kendinize küçük bir eşya bile getiremediniz. Bu afet lojistiğinde sınıfta kaldığımızın en büyük göstergesi. Bunu neden özellikle belirtmek istedim? Üçüncü ya da dördüncü günde Ayşem Ulusoy hanımefendi yine bana ulaşmaya çalışan, benim için çok değerli, idol aldığım hanımefendilerden bir tanesi. Bana bir çorap bir şeyler almaya çalışmış ama gönderemedi. İzinler alınamadı, bir şey yapamadı. Bunlar benim için çok ciddi kazanımlar. Çok değerli insanlar. STK'nın evet benim için ilk girdiğimde mesleki STK'ların özellikle ilk girdiğimde hani işimde bana rol model olabilecek, network'ümü geliştirebilecek, örnek alabileceğim, işletmemi daha fazla uluslararası alanda tanıtabileceğim, marka bilinirliğimi arttırabileceğim alanlara fırsat yaratmaktı. Ama depremden sonra STK'lara bakış açım çok fazla değişti. Şu ana kadar Vilat'ta Semra abla diyorum, Ahu abla diyorum artık. Halen ellerini buradan çekmediler. Buradaki kadınlardan, buradaki kızlardan çekmediler. Sürekli bakıyorum telefonuma, şunu şurada yapalım mı? Bunu burada yapalım mı? Şu kızlara yardım yapalım mı? Bu çok değerli. İnanılmaz güzel. Onlar bu noktada benim için büyük şanstı. Dediğim gibi Vilat ve CLT benim için diğer STK'lardan çok ayrı bir yere konulmuş. İyi ki denk geldik diyorum. Çok da şey kattılar bana hem mesleki olarak hem de manevi olarak.
Peki uluslararası anlamda kazandığınız deneyimlerin bu yerel tarafta nasıl bir katkısı oldu iş hayatınızda? Bununla ilgili neler paylaşmak istersiniz?
Uluslararası bir işletmeyiz. Bu uluslararası alanda var olabilmek adına kendinizi sürekli geliştirmek zorundasınız. Ben bir müşteriyle çalışırken, müşteriyle iletişim içerisindeyken onun iş anlayışı, onun teknolojiye ne kadar yatkınlığı, çalışanlarının sayısı, çalışanlarına verdiği değer, Ar-Ge çalışmaları, reklama verdiği önem, bunların hepsi bizden daha farklı, daha üst düzeyde olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz.
Bizim için telefonun her saati müşteriye mesela örnek o her saat müşteriye cevap vermek çok iyi çalıştığının bir göstergesi. Ama aslında bizim o saatlerin dışında onları arıyor olmamız onlarda bir özel hayata bir müdahale gibi algılanıyor. Bunlar zamanla bende bir insana ve insanın hayatına değer verme ve değer yanında saygı duyma bilincini de çok geliştirdi. Mesela bizde en eksik olan yanlardan bir tanesi ne zaman arasam açacak ya da açmalı ya da iyi işini iyi yapan her zaman cevap vermek. Aslında bunun doğru olmadığını ve öncelikli olarak meslek tabii ki de her zaman çok önemli ama asıl önemli olan aile ve özel hayatın gerisinde kaldıktan sonra meslek olduğunun farkına vardım. Kendi işletmemde eksik olan yanlarımızı da sürekli gözlemliyorum. O noktada bende çok ciddi bir farkındalık uyandırdı.
Kariyerinizde aldığınız bir ödül var. İRU ödülü diye bir ödül görüyorum. Bunu bize biraz detaylı anlatır mısınız?
Yine bağlı olduğum bir STK'nın, UND'nin ve İRU'nun işbirliği içerisinde yönetici ödülü. 2020 yılında olması lazım, hatırlayamadım çok fazla. O dönemde başvuru yaptım ve katıldığım eğitimler, yaptığım kariyerlerden ötürü layık görülmüş bir ödül.
Çok güzel. Kariyeriniz zaten çok dolu dolu geçmiş. Çok güzel başarılara imza attığınızı görüyoruz. Benim sorabileceklerim şu anda bu kadar. Ben Recep Bey'e söz vermek istiyorum. Kendisinin ekleyeceği mutlaka size yönelteceği sorular olacaktır.
Dilek Hanım çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bir sohbetti. Tabii ki sorular her zaman olduğu gibi çok fazla. Ama bizi en derinden etkileyen kısım, hani çok da hassas olmaya çalışıyoruz bu bağlamda. Üstüne ne kadar zaman geçerse geçsin, acılar hep taze tazeleniyor, maalesef tazeleniyor. Unutmak mümkün değil. Acılara dokunmama gayreti içerisinde oluyoruz. Kaldı ki hala Ayla Hanım deprem bölgesinde. Bu bağlamda ben birazcık yine deprem tarafına çekmek istiyorum konuyu. Çok güzel bir şeye değindiniz. CLT başta olmak üzere kadınlarımız gerçekten dokundukları her şeyi güzelleştiriyorlar. Bundan önceki programlarda da bunu anlattık. Bundan sonrakilerde de anlatmaya devam edeceğiz. Hatay'da en azından bulunduğunuz tarafta CLT başta olmak üzere o bölgeye önem verdiği ortada kaldı ki bireysel başarılar da var ama gücü birleştirdiklerinde de yaptıkları çok güzel başarılar var. İnsana dokunuyorlar, dokunmaya da devam ediyorlar. Aslında siz orada tam bir köprüsünüz, bir elsiniz. Bu taraftan geleni bu tarafa yansıtıyorsunuz. Bu bağlamda çocukların ruh halini çok sormak istemiyorum. Biliyorum durumları hiç de iç açıcı değil ama Hayatı tutunmak için ne yapıyorlar? Sizden bir şey istiyorlar mı yoksa siz mi yönlendiriyorsunuz?
Özellikle çok üzülerek söylüyorum ama şu anda hiçbir şey maalesef. Şu anda sosyal hayat var mı? Yok. Hiç yok hem de. Bizler yıkık binalar arasında kahve içmeye alıştık. Bir şehir bilincimiz tamamen kayboldu. En azından kendim için söylüyorum. Kocaman bir şantiyede yaşıyoruz. Altyapının çok kötü olduğu, internetin, elektriğin sürekli kesildiği. Aslında buraya dönen ve dönmek isteyen çok fazla kişi var. Ama bazı şeyler çok yavaş. Özellikle ne kadar çok sadece iş ve ev arasında gidip geliyoruz desek de sosyal hayat da bizler için çok önemli. Maalesef o noktada şu anda hiçbir gelişme yok, hiçbir aktivite yok. Bu noktada söyleyebileceğim maalesef umut verici hiçbir söz yok.
Daha iyi olur inşallah hep birlikte diyelim. Peki ataerkil tarafında erkek egomanyası tarafından bahsettiniz. Kaldı ki sizin ailenizde bulunduğunuz şirkette bunun için de çok ciddi bir mücadeleniz var. Yani şirketin bir kere kurucusu anne değil baba. Yani bu tarafa baktığınızda size doğru geldiğinde kadın eli değdiğinde mutlaka ki farkındalıklar olacaktır. Yine bu bölgede en azından genç kızlarımızın, kadınlarımızın ben varlığını biliyorum. Dönem dönem bize ulaşan arkadaşlarımız da var. Hem iş bulmada, hem sizde staj yapmada, hem kendilerini geliştirmede nasıl destek olursunuz, nasıl destek oluyorsunuz? Bu bağlamda da en azından o bölgede en azından sizi izleyecek arkadaşlarımız size neden ulaşmalı, nasıl ulaşmalı kısmına da dokunmanız mümkün müdür? Anlatmanız mümkün müdür?
Ben bu noktada diğer kadınlara göre şanslıyım diyebilirim. Çünkü burada ilk kadın çalışan bendim ve burada aslında çok iyi ve olumlu karşılandım. Bağlı bulunduğum STK'lar, yaptığım çalışmalar nedeniyle görünüyor olabilir. Bu konuda daha özgürüm, daha rahatım. Burada maalesef hiçbir kadın iş başvurusu olarak buraya bir ulaşım sağlamadı. Dediğim gibi aile yapısı şirketler olduğu için herkes birbirinin tanıdığına, birbirinin kuzenine, birbirinin yakın olduğu kişilere gidiyorlar. Çok farklılık yok. Bu da ciddi bir sıkıntı. Sürekli benzeşik şekilde bir arada çalışıyor olmak kurumsallığın önüne maalesef ki çok geçiyor. Antakya'da ciddi bir potansiyel var. Antakya demeyeyim sadece, o noktada kısıtlamayalım. Hatay'da nakliye olarak çok ciddi bir potansiyel var. Ama maalesef ki halen en baştakilerin erkek yeni nesle bile bu otoriteyi, bu gücü kaybından korktuklarından halen Yeni nesile bir şeyi bırakamıyorlar. Değil ki artık kadınların bu noktada aktif olması. Ben burada bir üniversitelerle ortak bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacaktık depremden önce. Maalesef o da olmadı. Şu an buradaki üniversitede eğitim ve öğretim uzaktan yapılıyor. Ben burada bu noktada kadın istihdamını arttıracak her çalışmada ve bana ulaşacak her kadın dostuma elimden geldiğince mentörlük yapmaya hazırım. Umarım sayımız daha fazla olur ve bir arada daha fazla hareket ederiz. Çünkü bu anlamda, bu noktada burada buna ihtiyaç var.
Ayla Hanım, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş bilgilerdi, inanılmaz sohbetlerdi. Bu süreç içerisinde yaşanılanlar tartışılmaz ki üzücü ve acı. Ben bu anlatımlarınızın içerisinden en çok şunu çekmek istiyorum. Bazen paradan daha önemli bir nokta var. O noktada mentee-mentor ilişkisi. İnsanların daha önce yaşanmış vakalarla beslenmiş, büyümüş ayak izlerine ihtiyaçları var. Paradan bu çok daha önemli. Parayla satın alamıyorsunuz. Para bir şekilde kazanılıyor ama bu maalesef kazanılamıyor diyelim bu süreç içerisinde. Ben öncelikle şunu bir kere daha dile getireyim. Yapacağınız her projenin içerisinde biz Loji TV olarak her zaman yanınızdayız. Tüm projelerde gerek Loji TV gerekse çevremizi mutlaka farkındalık adına sizlere yönlendiririz. Birlikte projeler yaparız. Bununla alakalı her zaman bunun sözünü veriyoruz. Genç kızlarımızın da, genç kadınlarımızın da bize ulaşanların en azından size ulaştırılması adına mutlaka bir köprü olacağız.
Çok teşekkür
Bu bağlamda bir son sözünüz varsa son sözlerinizi alalım. Birlikte programı kapatalım istiyorum. Çünkü dediğim gibi en başından bu yana çok bölgeden dolayı tutukluğumuz var maalesef. Çok fazla burada acı vermek istemiyoruz ya da acıyı kazımak istemiyoruz. Bunun için tüm programı izleyecek, öncelikle siz, sonra da tüm programı izleyeceklerden özür diliyoruz, aflarına sığınıyoruz. Tekrar sözü size bırakmış olayım.
ederim. Çok teşekkür ederim böyle bir fırsat sunduğunuz için. Beni dinlediğiniz için. Asla yaraya dokunma gibi düşünmeyelim. Çünkü biz zaman geçtikçe unutulduğumuzu hissettiğimiz için bu konuların açılıyor olmasından kaynaklı ben mutluluk duyuyorum. Çünkü Günlük hayatımızda da konu her zaman gün sonunda oraya gidiyor. Sizlerle sohbet etmek, özellikle sektörle alakalı, sektörde var olmamızın ciddi sıkıntılarını burada bana anlatma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım birilerine ulaşır, umarım bizi dinlerler, umarım buradaki yapılar değişir, umarım kadınlarımız daha fazla yönetimde aktif olurlar. Çünkü kadınlarımızın nakliye sektöründe daha organizasyon ve zaman yönetimi anlamında daha becerikli olduğunu ve kolektif işlerde daha başarılı olduğunu hepimiz gözlemliyoruz. Bu noktada bize rol model olabilecek öncü kadınlarımızın burada bizimle beraber çalışmasını umuyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Fırsat sunduğunuz için Dilek Hanım, Recep Bey, çok memnun oldum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Dilek Hanım'a da son sözlerini soralım.
Ayla Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Sizi tanımak gerçekten böyle kıymetli deneyimleri olan gerçekten öncü bir rol model kadınsınız. İyi ki tanıdım, iyi ki de katıldınız programımıza. Recep Bey'in dediği gibi her zaman buradayız. Ne olabilirse, ne yapabilirsek, elimizden ne gelirse destek olmaya hazırız. Tekrar sevgiler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Teşekkür.
Sevgili Loji TV dostları, hayatımıza yön veren bir kıymetli kadınımızla bir sohbetimiz daha sona erdi. Loji yansımalarda her hafta sektörün içinden ama dışından ilham olan, özellikle genç kızlarımıza ilham olacak kadınlarımızı biz Loji TV ekranlarına getirmeye devam edeceğiz. Her cuma bir programda, yeni bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji TV'de kalın. Görüşmek üzere.